Herkese merhabalar. N B A T V'nin bir videosuna da hoş geldiniz. Bugün dünyanın en hızlı yayılan ve dünyanın en popüler programlama dillerinden olan Python nedir? Python'la ne yapabiliriz? Python neden bu kadar popüler? Sorularına cevap vermeye çalışacağım. Kısacası Python'la alakalı ufak tefek bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hadi geçelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İnternetten veya YouTube'dan Python nedir diye arattığınız zaman karşınıza birçok işin ehli olan insanlar çıkacak. Fakat ben öyle bir insan değilim. Çünkü Python'a ve Python öğrenmeye henüz iki üç aydan beri başlamış ve işin başlangıç seviyesinde olan birisi. Yazılım dünyasına ve Python'ı öğrenmeye aç bir insan olarak size Python hakkında ufak tefek bilgiler vermeye çalışacağım. Bana göre işin bir güzel yanı da bu. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bana göre hiç fark etmez ama Python'ın ülkemizde telaffuz şekli çoğu insan tarafından Python olarak telaffuz ediliyor. Fakat ben demiyorum, geliştiricisi Guido abimiz, Guido van Rossum Python olarak telaffuz ediyor. Önemli mi bilmem. Python açık kaynaklı ve nesne yönelimli bir programlama dilidir. Sadece yazılım mühendisleri arasında değil, data analizcileri, matematikçiler, bilim insanları ve hatta çocuklar arasında da en popüler programlama dillerinden biridir. Çocuklar arasında diyorum çünkü dünyada kodlama eğitimi çok erken yaşlarda başlıyor ve Python diğerlerine göre daha başlangıç dostu bir programlama dili olduğundan çocukları kodlamaya teşvik etmekte daha çok kullanılıyor. Ve adını sanıldığı gibi Python yılanından almaz. Geliştiricisi olan Guido van Rossum abimizin sevdiği İngiliz komedi grubu olan Monty Python's Flying Circus adlı bir gösteriden alıyor Python ismini. Yani ilginç. Python'la ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin abi mesela? Akla da bu gelir değil mi? Python, Python denip duruyor sürekli her yerde. Python for beginners, what is Python? Her yerde Python'ın adı geçiyor. Peki Python'la ne yapabilirsin? Başlangıçta benim mesela yaptığım şeylerden birisi de Hello World, print Hello World yazdırıp karşıma Hello World'ün çıkması. İlerleyen seviyelerde bir hesap makinesi yapmak Python'la veya e-okula benzer bir e, öğrenci sistemi yapabilmek. Geldiğim noktalarda açıkçası bunlarla uğraşırken çok zevk aldım. <laughs> Aslında yazılım dünyasının en güzel yanlarından biri de hayal dünyamızı zorlayabilmek ve bunu Python I D E'sine veya diğer programlama dillerinin o I D E kısmına yazabilmek. Bu açıkçası çok acayip ve güzel bir şey. Ve mesela ilginç bir bilgi vereyim. YouTube'da Python kullanılıyor. Çok ilginç. Python'ın kullanım alanlarına gelince savunma sanayinde, data analizinde, yapay zeka ve yapay zeka öğreniminde, makine öğrenimi ve otomasyonunda, yani robotlar dünyayı ele mi geçirecek, Diyorlar ya. Evet, Python'la bu mümkün. Hatta bu otonom arabalarda da çok kullanılan bir programlama dili. Yapabileceklerinizin sınırı yok. Sınır bu konuda tamamen hayal gücünüz ve kendiniz. Özlü sözler. Python'la yapabileceğimiz örneklere gelirsek bununla alakalı bir web site kurabilirsiniz. Python nedir web sitesi? Veya çok basit bir şekilde sebzelerin, meyvelerin miktarlarını yazabildiğiniz bir sistem oluşturabilirsiniz. Veya dediğim gibi Excel dosyalarını bir klasörden diğer klasöre basit bir şekilde kopyala yapıştır yapan bir kodlama yazabilirsiniz. Python'ın kullanımı çok geniş yani açıkçası. Ve bir de e, internetten araştırdığım kadarıyla evet az önce bahsettiklerim hayal gücünüzün ortaya koyabileceği ürünlerdi. Fakat Python'ın daha önce kullanıldığı başka uygulamalara da örnek verecek olursam Ubuntu, BitTorrent, Battlefield iki, Civilization dört ve YouTube, bunlar çok şaşırtıcı şeyler. Ve Python'ın aktif olarak kullanıldığı başka dünyaca ünlü kurum kuruluşlar da var. Google, Yahoo, Amazon, CERN, NASA, BitTorrent gibi kurum kuruluşlarda, şirketlerde de çok aktif olarak kullanılan bir programlama dili Python. Bu gibi isimleri duyduğunuzda veya uygulamaları, app'leri duyduğunuzda Python'la alakalı açıkçası bir insanda heyecan oluyor. Vay be oluyorsun. <laughs> Peki Python neden bu kadar popüler? Python öncelikle çok büyük bir topluluğa sahiptir. Yani community dedikleri. İnternet sitesine girdiğiniz zaman da community seçeneğine tıklayabildiğiniz bir topluluğa sahip. Bu ne demek oluyor? Yani bir kodlamayı yapamadığınızda, beceremediğinizde rahatlıkla birilerine ulaşabilirsiniz, yardım alabilirsiniz demek. Python'ı kolay kılan bir diğer özelliği ise çok büyük bir kütüphane, framework, tool ekosistemlerine sahip olması. Yani bu şu demek oluyor. Kullanacağınız çoğu kodu daha önceden birilerinin yazmış olması ve sizin hazır kullanabilmeniz. Bu Python'ı kolay kılan ve diğerlerine göre öne atan özelliklerinden birisidir mesela. Python'ın diğer bir güzel özelliği de çapraz platform olması. Bu şu anlama geliyor. Windows, Linux veya Mac sistemlerinde Python kodlarını kolayca yazabilir ve çalıştırabiliriz. Ee, yani yazdığımız kodun çalışıp çalışmadığını anlayabiliriz. Özetle Python temiz, kolay, başlangıç dostu bir programlama dili. Özellikle yazılım dünyasına yeni atlayacak, yeni ayak basacak insanlar için özellikle tavsiye ederim. Fakat benim için diğer programlama dillerine göre Python'ı bir adım öne atan kodlama yazarken sade ve basit olması. Şu örnekte gördüğünüz gibi. Açıkçası e, yeni başlamış olmama rağmen hayal gücümü Python I D E'sine hasbelkader aktarabilmek bile güzel bir şey. O yüzden Python'ı yeni başlayanlar için tavsiye ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.